Merhaba dostlar, umarım iyisinizdir. Ben 2022'nin ilk videosuyla karşınızdayım. Umarım bu videoyu izleyen herkes harika bir yıl ve çok güzel bir hayat geçirir. Bugün yılbaşı çıkan ve Harry Potter ekibinin ilk filmin çıkışından 20 yıl sonra tekrar bir araya geldiği Harry Potter Return to Hogwarts'ı konuşacağım. Bölüm içinde öğrendiğimiz yeni şeyler, bölümle ilgili düşüncelerim hepsi bu videoda olacak. Bu proje ilk duyurulduğunda insanlar yeni bir film veya dizi çıkacağını zannetti ama henüz öyle bir durum yok. Bölümde dostlarımız sadece bir araya gelip oturup konuşuyorlar. İleride yeni bir film veya dizi görür müyüz bilmiyorum ama şimdilik sadece elimizde bu var. Ve evet, ilk film çıkalı 20, son film çıkalı da 10 sene oldu. Zaman geçiyor ve bu gibi buluşmalarda bize bir kez daha geçmişe bakıp o eski Harry Potter günlerini hatırlama imkanı sunuyor. Bunu zaten büyük ihtimalle biliyorsunuzdur, o yüzden hızlıca anlatacağım. Babam, yani kanalın sesi, bana küçük yaşta Harry Potter kitaplarını okudu ve seri kişiliğimin oluşmasında büyük bir etkiye sahip oldu. İlkokul veya lisedeki arkadaşlarımdan benle ilgili 3 şey söylemelerini istesek, ilk olarak sürekli espri yapıp dersi bölüyor. İkinci olarak çok yakışıklı, nasıl böyle oluyor? Üçüncü olarak da ben böyle bir Harry Potter delisi görmedim derlerdi. Sonra bu Harry Potter deliliğim hayran olup bir sürü ürün satın almama, başka filmlere merak salmama, bu kanalı açmama ve Daniel Radcliffe'le iki kere fotoğraf çekilmeme sebep oldu. Bu bölümü izlemeden önce ben bir iki yıldır Harry Potter filmlerini tekrar izlememiştim ve sanırım Harry Potter kafamda bir kitap ve film serisi olmaktan çıkıp bir ürüne dönüşmüştü. Harry Potter asaları, işte yok Harry Potter tema park, Harry Potter tişörtleri, Harry Potter'la ilgili yaptığım ve izlenme getiren videolar. Bunların hepsi güzel şeyler olsa da sanırım Harry Potter'ı neden sevdiğimi unutmuştum. Bu açıdan yeni bölüm bana neden tekrar Harry Potter'ı sevdiğimi hatırlattı. Peki genel olarak bölüm nasıldı? Dostlar, beni bölümde en çok etkileyen kişi Rupert Grint oldu. Kendisi sakin takılıp çok konuşmuyordu ama konuştuğunda da çok önemli şeyler söylüyordu. 10 yıl aynı rolü oynadığı için bir süre sonra kendi kimliğiyle Ron arasındaki farkı ayırt edemediğini söylemesi benim çok hoşuma gitti. Büyük ihtimalle üçlümüz filmlerin çekimleri sırasında bizim tahmin edemeyeceğimiz, bu tatlı buluşma bölümünde anlatmak istemeyecekleri zorluklar yaşadılar. Medya önünde büyümek ve tüm kişiliklerinin, tüm hayatlarının Harry Potter olması eminim kolay değildir. Bu arada şey benim çok hoşuma gitti. Rupert Grint hani ehliyeti aldığı zamanı yıl olarak değil, filmlerin çıktığı zaman olarak hatırlıyor ve bunu ben de yapıyorum. Hani 6. filmde şuradaydım, 5. filmde şunu yapıyordum gibi. Bunu Rupert Grint'in de yapıyor olması bana tatlı geldi. Emma'nın 5. film zamanında rolü bırakmayı düşünmesi ve bu sırada yalnız hissetmesi de etkileyiciydi. Daniel ve Robert da Emma gibi tüm Harry Potter olayının zor olduğunu düşündüklerini ama bunu hiçbir zaman beraber oturup konuşmadıklarını söylediler. Gerçekten de insan kendini bir şeye kaptırınca, duygularını kendinden bile saklayınca zor şeyler yaşayabiliyor. Bazen insanın tek ihtiyacı olan şey duygularını kendine itiraf etmek oluyor ama sanırım çekimler sırasında bunu sadece Emma yapabilmiş. Tabi burada Emma kadını olduğu için yaşanan çirkin olaylardan bahsetmemişler. Örneğin oyuncu 18 yaş doğum gününden çıkarken paparaziler eğilip oyuncunun eteğinin altının fotoğrafını çekip bunu sonraki gün gazetede yayınlamışlar. Bunu bir gün önce yapsalar oyuncu 17 yaşında olacağı için hapse girecekler ama 18 yaşına bastığı için bu bir problem olmamış. Emma'nın Harry Potter'ı bırakmak istemesi bu olayları düşününce çok normal. Bölümde Rupert'ın Emma'ya bundan sonra görüşmesek bile her zaman yanında olacağım ve seni seviyorum dediği anda çok tatlıydı.
We're family.
We always will be. We don't need to see each <laughs> other.
Normalde bölümdeki her konuşmada oyuncular kamera tarafından çekildiklerini bilerek hareket ediyordu. Ama Rupert bir anda böyle bir konuşma yaparak o kameraların getirdiği yapaylığı biraz da olsa kaldırdı ve bize gerçek hislerini gösterdi. Bana bu bölüm sırasında üçü şu ana kadar konuşmadığı bazı şeyleri konuştu ve bundan sonra birbirleriyle daha rahat olacaklar gibi geldi. Ama oyuncular karakterleri yeni bir filmde canlandırmayı düşünür mü ona hala emin değilim.
Be watching it in 50 years' time. Easy. I'll not be here, sadly. Hagrid will.
Tabii bu bir araya gelme bölümünde duygusal anlar olacağı ve bunları beğeneceğimiz zaten belliydi. Peki bölüm bunlar dışında nasıldı? Dostlar 1 saat 40 dakikalık bölümde hayranlar büyük ihtimalle anlatılanların çoğunu zaten biliyordur. Bence böyle biriyseniz ve bölümü tek başına izleyecekseniz bir hayli sıkılabilirsiniz. Ben daha çok yeni görüntü göreceğimizi, yaşananlarla ilgili daha çok bilgi edeceğimizi düşünüyordum. Ama bunun yerine bize zaten bildiğimiz şeyleri tekrar etmişler. Voldemort'un ne kadar korkutucu bir karakter olduğunu, Weasley'lerin ne kadar tatlı bir aile olduğunu veya Emma ile Rupert'ın öpüşme sahnesinin çekimlerinin ne kadar zor olduğunu zaten biliyorduk. Tabii Daniel Radcliffe'in ikilinin öpüşme sahnesi olayını biraz abarttığı için ikiliden özür dilemesi de çok komikti.
The scene that we're shooting later this week that we should talk about once you've read it. So have a look at it, because we're doing the kiss this week between Ron and Hermione.
What?
Doing the kiss between Ron and Hermione In the Chamber of Secrets.
This week? You are not allowed to be there.
Everyone was there for my
Anladığım kadarıyla bu bölümün çekimleri en fazla 2-3 gün sürmüş ve oyuncular her şeyi inanılmaz detaylı yapmak istememişler. Ben bunu da anlayışla karşılıyorum çünkü eminim 10 yıl sonra ekip bir araya geldiğinde oyuncuların kamera önünde yaşamak istemediği duygusal anlar da olmuştur.
Because I have a very mixed relationship with nostalgia.
Ben burada Daniel Radcliffe'e katılıyorum. Bence nostalji cidden tehlikeli bir şey. Yani geçmişe bakıp yaşadıklarımızı düşünmek güzel bir şey ama geçmişte yaşamak tehlikeli olabilir ve şu an Hollywood uzun yıllardır yeni bir şey üretmek yerine eskiden popüler olan serileri önümüze koymaya, nostaljiyi kullanarak biz seyircileri etkilemeye çalışıyor. Filmlere sadece referanslar koyup gerçek bir hikaye anlatma yerine seyircilerin referansları anladıkları için filmleri beğenmesini bekliyorlar. Star Wars'ta şu ışın kılıcını tanıdın mı? Şu gemiyi tanıdın mı? Ya da Fantastik Canavarlar 2'de felsefe taşını yaratan adamın gösterilmesi ama bu adamın hikayesinin hiç olmaması, sırf referans olduğu için filmde bulunması. Bu tarz referanslara verilebilecek örnek sayısı sonsuz. Tabii Harry Potter'ın bir araya gelme bölümü bir film olmadığı için sadece nostalji üzerine kurulu ve yani bu normal, bunu zaten bilerek izliyoruz. Bana bölümün başında gördüğümüz bazı şeyler yapay ve komik geldi. Bu özel bölüm için çoğu oyuncu ve set ekibi Londra'daki stüdyolara gidip yeni röportajlar vermişler. Ama bildiğiniz gibi Rowling geçtiğimiz yıl yaptığı transfobik açıklamalar sebebiyle büyük bir tepki toplamıştı. Daniel Radcliffe bir açıklama yapıp Rowling'in sözlerine katılmadığını söylemiş. Bu açıklamalar yüzünden Harry Potter dünyasına olan bakış açınız değiştiyse bunun için gerçekten üzgünüm demişti. Yazar bu sebeplerden dolayı uzun süredir basın karşısına çıkmıyor ve Rowling'le alakalı olan insanlar ve projeler kendilerini yazardan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Örneğin Hogwarts Legacy oyununun yapımcıları sitedeki soru cevap bölümüne Rowling'in bu oyunla alakası var mı diye bir soru koyup şöyle cevaplamış. Rowling'in bu oyunla alakası yok ama tabii ki oyunumuz Rowling'in yarattığı bu harika dünyada geçiyor. Bu ne demek? Evet, Rowling'in saçmaladığını biliyoruz ama Bununla ilgili yapılacak bir şey yok. Biz sadece onun yarattığı bu dünya ile ilgili yeni bir oyun yapıyoruz. Hani bu oyunda onun bir payı yok. O yüzden merak etmeyin, oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz diyorlar. Bazı insanlar Harry Potter'ı artık Rowling'den ayırmayı düşünmemiz gerek diyor. Bazı insanlarsa şöyle diyor. Harry Potter'la ilgili para kazandıran her şey sonuçta Rowling'in cebine gidiyor. O yüzden artık Harry Potter'ı bırakalım diyorlar. Böyle bir kaos söz konusu şu an. İşte bu sebeplerden dolayı izlediğimiz bölümde Rowling'in yeni çekilmiş hiçbir görüntüsünü görmüyoruz. Bölümde Rowling yok mu? Var ama bu görüntüler 2019'da çekilmiş bir röportajdan alınmış ve bu görüntüler ekrana her geldiğinde Rowling'in bölümle doğrudan alakası olduğunu düşünmeyelim diye ekrana bu görüntüler 2019'dan alınmıştır yazmışlar. Bunun dışında bölümü izlerken aklıma gelen başka şeyler de oldu. Bölümün başında Emma Watson'ı rastgele bir kitaba bakarken görüyoruz ve bir anda sürpriz bir şekilde baktığı kitaptan Hogwarts davetiyesi çıkıyor. Bence davetiye yerine Warner Bros'un oyuncuya bölümde yer alsın diye verdiği paranın çekini koysalar her şey daha samimi olurdu. Yani sonuçta bize oyuncuların gerçek tepkilerini falan izletmeye çalışıyorlar ama gerçek tepkilerini görmeden önce bize tamamen planlanmış ve senaryosu yazılmış şaşırma sahneleri gösteriyorlar. Bence bunlara hiç gerek yoktu. Emma Watson büyük salona girerken de bana her şey biraz yapay geldi. Etrafta alakasız insanlar dans ediyordu. Yani ne oluyordu orada anlamadım. Ayrıca biraz önce dediğim gibi tüm bu olay kayıt altına alındığı için zaman zaman oyuncular doğal davranamıyorlardı. Büyük ihtimalle çekimler sırasında en rahat eden kişi Helena Bonham Carter'dı. Daniel'la Helena'nın enerjik sohbeti ve Daniel'ın gençken Helena'ya tutulmuş olması çok komikti. Kısacası duygusal anlar beni etkilese de bana izlediğimiz bölüm DVD'lerin ekstralarına konulmak için çekilmiş sıradan bir tanıtım filmi gibi geldi. Bu bölüm hayranlara sadece nostalji hissettirmek yerine biraz da onların bakış açısını değiştirmeye çalışsa biraz daha mutlu olurdum. Çünkü gerçekten de Harry Potter çıktıktan sonra 10 yıl geçti ve herkesin hayatı değişti. Artık yetişkin olduk. Ama bölümden böyle şeyler beklemek de anlamsız olurdu. Çünkü bölüm hayranların kendini sorgulaması için değil, hayranların istediği her şeyin hayranlara verilmesi için çekilmiş ve bu açıdan da başarılı bir iş çıkartılmış. Ben sadece genel olarak sıkıldım yani hayranlara istenilen her şeyin verilmesinden. Artık hani yeni hikayeler olsun da onların hayranı olalım demek istiyorum ama aynen herkes böyle düşünmüyor olabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.